Merhaba değerli izleyicilerimiz, Trend Sektör programımız bugün sizlere Hatay, Antakya, Defne bölgesinden sesleniyoruz. Soner Bey yanımızda, bugünkü misafirimiz Soner Islak Burger'deyiz. Şimdi Hatay deyince tabii farklı lezzetler, burası bir gastronomi şehri aynı zamanda ortaya çıkar. Bilinen ürünler vardır ama beyefendi işte bölgede olmayan bir ürünü buraya kazandırmış. Şimdi hikayeyi kendisinden dinleyeceğiz. Merhaba, nasılsınız?
Sağ olun Sinan Bey, siz nasılsınız?
Teşekkürler. Öncelikle size ve babanıza kolaylıklar dileyelim.
Teşekkürler, sağ olun.
Sizi kısaca bir tanıyalım.
Merhaba, ben Soner Sağlam, kimyagerim. 10 yıldır tekstil fabrikasında boya şefliği yapıyorum. Burası 98 yılından beri bizim dükkanımız.
Aktif olarak kullandığınız bir yer.
Aktif olarak kullanıyoruz.
Evet.
Eskiden ekmek fabrikasıydı. Daha sonra işte çocuklar için böyle de bakkal tarzı bir dükkan haline geldi. Depremden sonra da yeni bir yapılanmaya girmek istedik. Hatay'da olmayanı, Antakya'da olmayanı, olmayan lezzetleri
Buraya kazandıralım dediniz.
kazandırmak istedik.
Evet. Peki, ıslak burger. Onu bir anlatalım.
Şöyle, şimdi ıslak burger normalde Antakya'da çok fazla yok. Böyle bir lezzeti bilenler yok. Çok eskiden vardı ama şimdi yeni yeni artık biz bu lezzetleri katalım diye düşündük. Düşündüm daha doğrusu. Islak burger köfte, ekmek ve sostan ibaret.
Hı.
Hem altı hem üstünü, ekmeğin hem altını hem üstünü soslayıp daha sonra araya da köfteyi koyup böyle, evet, çok soslu bir şekilde
Güzel bir yoğun sos oluyor. Hı hı. Sunum yapıyorsunuz.
sunum yapıyoruz, evet.
Tamam. Başka neler var burada satışta?
Başka bunun dışında köfte ekmeğimiz var. Köfte ekmek Antakya usulü köftemiz değil. Bu köfte ekmek normal bildiğiniz gibi köfteyi pişirdikten sonra ekmek arasına zerzevatıyla birlikte işte biberi, turşusu.
Böyle maçlarda stadyumların etrafında olan türde bir şey yapıyorsunuz.
Evet, aynen, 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 aynen.
Evet.
Onun dışında patsomuz var. Patsonun üstüne tabii isteğe göre soslarımız da mevcut. Bunun dışında tostlarımız var.
Tostların çeşitleri var.
Çeşitleri de var, evet.
Ha.
Tabii şu an için durumundan ibaret ama önümüzdeki günlerde çeşitlerimizi arttıracağız.
Biraz daha menü genişleyecek herhalde.
Evet, genişleyecek.
Ufak ufak tanıtım çalışmaları da başlamış.
Evet, inşallah. Evet.
Biz de size bir adım atacağız zaten dijital platformlarda diyelim.
Evet, inşallah.
Et önemli, o sucuk önemli falan. Hani çalıştığınız kasap kim? Bölgede bilinen bir yer mi?
Etlerimiz %100 dana eti. Miroğlu kasabından, Hatay'ın bence en iyisi, en iyi kasabından temin ediyoruz.
En iyisi diyebiliriz aslında.
Sucuklarımız da aynı şekilde oradan temin ediliyor. Sucuklarımız tavuk sucuk.
Büfe sucuğu olarak kullanıyoruz.
Hı hı. Hı hı. Kullanılan bir şey.
Evet.
İçecek gruplarıyla birlikte burada hizmet ediyorsunuz. Şimdi burada oturma alanları da yapmışsınız.
Evet. Evet.
Paket işi olacak mı? Onun hazırlığı var mı?
Şu an için mevcut değil ama evet bundan sonra yapacağız.
Evet.
Belli bir süre sonra bunu aktif hale getireceğiz.
Peki bir de lokasyon yerinizi söyleyelim. Neredeyiz?
Dükkanımız Sümerler Mahallesi'nde, Harbiye Caddesi'nde, Vergi Dairesi'nin hemen iki dükkan sonrası.
Hı hı.
Aynı zamanda Sümerler Mahallesi Muhtarlığı'nın hemen yanında.
Evet. Şimdi burada zaten Cemil Şükrü Çolakoğlu İlkokulu'nun tam karşısındayız diye desek daha da herhalde doğru olacak gibi.
Çolakoğlu, evet, İlköğretim Okulu'nun karşısında. Evet. Evet, aynen.
Peki size başarılar babanızla.
Teşekkürler, sağ olun.
Kolaylıklar diliyoruz ama 2 ayı geçmiş.
Evet,
Herhalde bu süreç nasıl geçti diyeceğim hemen bir.
şöyle burayı ben daha çok şey istemiştim, hani kendi işletmemi kurmak istemiştim. Bu işletmeyi kurarken de nasıl yapabiliriz diye düşünürken sağ olsun babamın dükkanını, babam da sağ olsun kendi yardımcı oldu bana kendisi de.
Bir revize ettiniz burayı.
Revize ettik. Güzel bir işletme haline getirdik. Şu anda 2 ay oldu.
Evet.
11 Eylül'de açtık burayı.
Vatandaşlarımız nasıl bu yaptığınız ürünlerden memnuniyet, yorumlar?
Şu ana kadar ıslak burgeri yiyip beğenen çok fazla. Çünkü lezzet dediğim gibi çok fazla yok burada.
Yok, evet.
Ama daha önce yiyenler ve burada gelip deneyenler çok beğendiler.
Bilenler. Güzel, güzel.
İnşallah devamı da gelir.
İnşallah yorumlarımız iyi yani.
Evet.
Peki kısa süreçte de olsa sizi tercih eden bölge insanlara bir teşekkürle cümlelerinizi toplayalım.
İlk önce babama çok teşekkür etmek istiyorum. Çünkü dükkanını yenilememe kendisi izin verdi. Her zaman destekçim oldu benim.
Evet.
Daha sonra aileme teşekkür etmek istiyorum. Ve en sonunda da depremden sonra yeni bir yapılanma oluştuğu için bu dükkanı daha çok vatandaşlarımıza yeni bir lezzet olarak, yeni bir işletme olarak sunmak istedik.
Hı hı.
Buradan bütün vatandaşlarımızı bekleriz, davet ederiz.
Buraya da davet edelim. Teşekkür de edelim desteklerinden dolayı.
Herkese teşekkür ederiz. Evet.
Peki Hatay tabii zor bir süreç yaşadı. Allah bir daha göstermesin böyle acılar.
Amin.
Size de geçmiş olsun diyelim tekrar.
Teşekkürler, sağ olun.
İnşallah ilerleyen zamanda markanızın büyüme adımlarında görüşürüz.
İnşallah her zaman.
Ağzınıza sağlık.
İnşallah.
Teşekkürler.